Grafikte bir KPSS kursunun çift yıllardaki 70 puan üzerinde ve 70 puan altında olan öğrenci sayıları gösterilmiştir. Bu kurs 70 ve üzeri puan alan öğrencileri başarılı saymaktadır. Buna göre bu KPSS kursunun hangi yılda başarı oranı en fazladır? Şimdi başarı oranı en fazla ise 70 puan üzerinde alan öğrenci sayısı tüm öğrencilere oranla daha fazla olacaktır. 2002 ve 2004 yıllarına bakacak olursak KPSS'den 70 puan ve üzeri alan öğrenci sayısı diğerlerinden bir kere daha az. Bunlar direkt elenebilir. Diğer yıllara bakıyorum. 2000 yılına bakıyorum. 70 puan ve üzeri alan 100 öğrenci var. Tüm öğrenciler kaç? 100 burada, 80 burada, 180. Bu 2000 yılı. Geldim 2006 yılına. 2006 yılında 70 üzeri alan 150 öğrenci. Tüm öğrenciler 290 kişi. Geldim 2008 yılına. Tüm öğrenci 70 puan üzeri alan 180 öğrenci. Tüm öğrenciler de 180 artı 160'tan 340 öğrenci var. Bunları kıyaslayacağım. Kıyaslarken düzenleyelim. Önce şu sıfırları bir göndersem üstten ve alttan. 10 bölü 18 yani 5 bölü 9. 15 bölü 29. Bunda herhangi bir sadeleştirme yapamadım. 18 bölü 34 yani 9 bölü 17 mi? Şimdi burada paydalarını eşitlemek zor olacağı için paylarını eşitleyebilirim. 5, 15 ve 9. 45'te eşitlenir. Yani bunu 9 ile, bunu 3 ile, bunu da 5 ile genişletiyorum. Bu ne yaptı? 45 bölü 9 kere 9 81. Bu ne yaptı? 15 çarpı 3 45 bölü 29 çarpı 30. Kaç yapar? 87 mi? 9 bölü 17'yi de 5 ile genişletiyorum. 45 bölü kaç yapar? 85. Paydası küçük olan kesir daha büyüktü. Şu an paydası en küçük olan kesir bu oldu. Yani bu en büyük kesir olacak. O da hangi yıldı? 2000 yılıydı.